Evet.
Arkadaşlar tarihte burada yüz bin kişilik bir hipodrom vardı. İstanbul'u ilk defa kuran, milattan sonra üç yüz yirmi altı üç yüz otuz yılları arasında İstanbul'u inşa ederek dünyanın merkezi ilan eden İmparator Konstantinus aynı zamanda şu alanda yaklaşık olarak dört yüz metre uzunluğa sahip olan ve yüz yirmi metre genişliğe sahip olan bir hipodrom inşa etmişti. Ve bu hipodromun tam ortasında ise tam ortasında ise bir spina duvarı vardı ve atlar bu duvarın etrafından dönerek yarışırlar. Şu an bu spina duvarının üzerinde siz üç tane sütun görüyorsunuz. Mısır obeliski, yılanlı sütun, örme sütun. Bu spina duvarı üzerinde çok daha fazla heykeller, dikili taşlar vardı ama kala kala bunlar kaldı elimizde. Şimdi bunlardan en önemlilerinden birisi bu. Arkadaşlar bu yapı, bu obelisk aynı zamanda İstanbul'un en eski, neredeyse en eski eseri. Yaklaşık olarak üç bin yıllık bir obelisktir. İstanbul'un kuruluşundan bin beş yüz yıl kadar önce yapılmıştır. Üzerinde ne görüyorsunuz? Üzerinde ne görüyorsunuz?
Şey Mısır yazısı mı? Eski Mısır yazısı, evet.
Evet. Eski Mısır yazısı arkadaşlar. Hieroglif yazı.
Yorum.
Yazı ne zaman keşfedildi? Milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda.
Evet.
Ee, Sümerler tarafından keşfedildi.
Evet.
Tabii ihtiyaç olarak ortaya çıkıyor. Zikkuratlarda ortaya çıkıyor. O konulara girmiyorum. Ama ondan kısa bir zaman sonra Mısır'da da bu yazı ortaya çıktı. Hieroglif yazı. Ve neredeyse şu an günümüzdeki bütün dillerin temeli bu yazı. Latince, Yunanca, bizim kullandığımız işte Latince, birçok Avrupa'yı diller, neredeyse dünyanın birçok dilinin temelinde bu yazı vardır. Hieroglif yazı vardır. Ve buraya ait bir eser değil. Milattan önce bin beş yüzlerde Mısır Firavunu üçüncü Tutmosis'in e, tahta çıkışının otuzuncu yılı anısına bu eseri yaptırıyor. E peki buraya nasıl geldi bu eser? Bilinmiyor. Ama, ama milattan sonra üç yüz altmışlarda ikinci Konstantinus bu eseri asıl bulunduğu yer olan Karnak Tapınağı'ndan alıp İskenderiye'ye getiriyor. Oradan buraya nasıl geldiği belli değil. Fakat şunu biliyoruz. birinci Theodosius döneminde üç yüz doksanlarda bu yapı uzun yıllar yatay kalmıştı. Yan yatmıştı. Dikilerek buraya yerleştiriliyor arkadaşlar. Hipodrom Meydanı'ndaki en önemli eser bu. Hemen yanına devam ediyoruz. Yılanlı sütun var.
Yılan sütun bak şu.
Peki sevgili arkadaşlar, hipodrom nerede şu an? Hipodrom nereye kayboldu? Yerin altında. Şu an toprağın altında kalmış bir bölge arkadaşlar. Ve eğer ki şuradan aşağıya doğru inerseniz, hemen alt taraftan yukarıya doğru bakarsanız o hipodromun Sfendon duvarını görürsünüz. Kafes, kafesi duvar. Sfendon duvarını görüyoruz. Devasa bir yapı. İkinci inceleyeceğimiz, inceleyeceğimiz sütun yılanlı sütun. Yılanlı sütun denmesinin sebebi arkadaşlar, şimdi milattan önce dört yüz doksan yedilerde otuz bir Yunan şehir devletinin Perslere karşı kazanmış olduğu savaş sonrasında savaş meydanında kalan o bronzların eritilerek yapıldığı bir zafer sütunudur bu. Yılanlı sütun denmesinin sebebi, şu an siz burma görüyorsunuz yukarıya doğru yükselen. Yaklaşık olarak sekiz metre kadar yüksekliğe sahipti bu. Baş kısmının kırık olduğunu görüyorsunuz. Şimdi orada baş kısmında üç tane yılan başı vardı. üç tane. O gövde kısmında ise üç tane birbirine dolanmış, yukarıya doğru yükselen yılan gövdesini görüyorsunuz. E peki bu yılan başları nerede? Buna da Evliya Çelebi cevap veriyor. Diyor ki on yedinci yüzyılda Yeniçeriler bu yılan başlarını kopardılar diyor. Ve bu yılan başlarından bir tanesi bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde. Bir tanesi İngiltere'de British Müzesi'nde, bir tanesinin ise nerede olduğu bilinmiyor. Bu sütun ilk olarak Delphi'deki Apollon Tapınağı'na yerleştirilmişti. Fakat devamındaki süreçte İmparator Konstantinus tarafından burada hipodrom yapıldığında buraya getirilerek Spina duvarı üzerine yerleştirilmiş. Devam ediyoruz. Çok gitmeye gerek yok. Örme sütun hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğiz. Arkadaşlar kimin yap, kim tarafından yaptırıldığı bilinmiyor. Çok sade bir yapı, çok sade bir obelisk. Ama Romalılar tarafından yapılıyor. Onu biliyoruz. yedinci Konstantinus tarafından tamir görmüştür. Fakat şöyle bir özelliği var. Bu yapının orijinalinde, bu yapının orijinalinde dış kısmı tunç plakalarla kaplıydı ve zirve kısmında ise devasa bir küre yapı vardı. Tunçtan yapılma. Ve bin iki yüz dört İstanbul Latin istilasında onlar sökülüyor, eritilerek para basılıyor arkadaşlar. Şimdi Ayasofya'ya doğru devam ediyoruz.